Well, yes. Ben Inse Kur, UFK Twigs vesaire gibi kişilerden oluşan kişiyim. Bayağıdır video çekmiyordum ve bayağıdır, hatta Türkçe video bayağıdır çekmiyordum. Buraya bir geri dönüş yapayım dedim. Çünkü büyük bir olay yaşanıyor şu an. <laughs> Grammy adayları açıklandı ve ben Twitter'dan uzak durmaya çalıştım bütün süre boyunca çünkü you know. Aklımda böyle hep bir vardı, video mu çeksem acaba bununla ilgili, geri dönüşüm bununla mı olsa falan diye. Ve oluyor arkadaşlar. Bayağıdır böyle kamera karşısına geçip konuşmadığımı fark ettim şu an ve bir tık özlemişim bunu yapmayı. It's really fun. Dönüp dönüp editlemek falan, böyle bir sürü işler. Saat şu an 11.40 ve Grammy adayları açıklandı. Ben de şimdi tam dizi izlerken bütün keyfimi bozup bunun için bir video setup'ı kurup ring light'ı bilmem neyi açıp video çekiyorum şu an. Çünkü bir an kendime bir an inanasım geldi. Arada geliyor böyle çünkü. Şimdi bu arada girmeden olaya kimler aday oldu daha bilmiyorum ama yani kesinlikle SZA bir kere umarım ortalığını. General Field'dayız. Record of the Year. Worship, Jon Batiste, Not Strong Enough, Boygenius, bilmiyorum, ikisini de bilmiyorum. Flowers, Miley Cyrus. Olacaktı bu çünkü zaten inanılmaz bir hit, böyle patladı gitti. Okey, Bruno Mars'ın şarkısına bir güzel bir referanstı, çaktı. Melodisi gerçekten çok catchy, çok dinlenebilir bir şarkı, evet. Kezolanacak bir şarkı üzerine vesaire, çok öyle ama şu anda açıp dinlediğimde bir şey hissediyor muyum? Bu şarkıya bir performans yapmak ister miydim? Not really. But the Academy loves to hype that shit. What Was I Made For, Billie Eilish. Güzel, great song, çok iyi şarkıydı. Barbie için yapılmıştı bu film, bu şarkıda. Ve potansiyeli var mı almak için Grammy'yi? Record of the Year. I mean, yeah, Genius. Bir dakika, ne? On My Mama, Victoria Monet mi? <gasps> Okay, I didn't. Ah, oh my God, Victoria Monet çok sevdiğim bir R&B artist. Aslında Ariana Grande'ye bir sürü hit yazmasına yardım etmiş kişi. Kendi müziği de inanılmaz olan kişi. Jaguar albümü çıkarmıştı birkaç yıl önce. Şimdi Jaguar 2 çıktı ve On My Mama da o albümde aslında ve ben kendisini bayağı beğeniyorum. O da Boğa burcu. Ve gerçekten böyle o müzik melodilerini yaşatması, aşırı unique elementler katarak müziğini yapıyor. Çok sevindim yani onun adına gerçekten burada olmasına. Çok sevdiğim birisi kendisi. Vampire, Olivia Rodrigo. Evet, zaten olacaktı. Bu şarkıyı hiç dinlediğimi sorarsanız dinlemedim. Taylor Swift's Anti-Hero.
SZA, Kill Bill. Okay. Bayağı iyi contender yani. SZA da çok iyi. Yani ben bunu ya maalesef okey. Ben SZA'nın bunu alacağını düşünüyorum. Çünkü Kill Bill gerçekten moment olarak yaşandı bence kültürde bu. Culture appreciated that. Album of the Year. Bir dakika, görmek istemiyorum hemen. Jon Batiste, World Music Radio. Congrats. The Record by Boygenius. Boygenius güzeldir herhalde. Endless Summer Vacation by Miley Cyrus. Bu albümü Album of the Year'a mı eklediniz gerçekten yani? There's literally like just three or four, not even four listenable songs. Hanginiz şu an bu albümü dinliyor? Ya da bu albüme dair bir böyle bir özel bir hissiniz var? Ay gerçekten no. No, no, no. Üzgünüm. Üzgünüm, üzgün değilim. Geçiyoruz. Did You Know That There's a Tunnel Under Ocean Boulevard by Lana Del Rey. Yani bu albüm de güzel bir albümdü, kesinlikle dinledim. Seviyorum <laughs> falan ama Lana'nın böyle artık her yıl sanki Grammy'ler hani şey appreciate ediyor gibi, hani Lana teşekkür ederiz, her yıl bize bir albüm veriyorsun. Even though it's like not your best work. We appreciate that you are putting in the work to feed the gays and the girls. I feel like that's what this nomination is about. Although, bayağı sevdiğim bir albüm kesinlikle ama Lana'nın böyle birkaç yıldır hani honorary olarak Grammy'lere bir şey yapıldığı gibi geliyor. Çünkü fandom'ı işte bilmem nesi büyük vesaire vesaire. Geçiyorum. Sıradaki adayımız kimmiş? The Age of Pleasure by Janelle Monáe. Bu albüm kesinlikle çok sevdiğim bir albüm. Bu yıl bayağı dinledim. Daha son zamanlarda böyle daha da çok dinlemeye başladım. Çünkü dinledikçe fark ettim çok iyi şarkılar var. Kesinlikle güçlü bir aday. In a Perfect World. Guts by Olivia Rodrigo. I mean, <laughs> anlıyorum tabii ki sevenleri var bu kişinin ama not my cup of tea deyip geçiyorum. Midnight by Taylor Swift zaten olacaktı bu. Zaten olacaktı. SOS by SZA. Benim adayım budur. Ben bu albümün kazanması gerektiğini düşünüyorum. Kazanmalı da bence. Eğer burada hani finansal böyle number'lara bakıyorsak, chart success'e falan bakıyorsak, buna bakıyorsak da SZA bence aldı gitti yani. Taylor Swift'in otantik olmayan streamlerinin çok da bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Ne? What? Kısacası Album of the Year SZA'ya gitmeli. Teşekkürler. Song of the Year. A&W, Lana Del Rey. I like this. Yani beğendim bu şarkıyı bunu almamıza. Güzel şarkı. Anti-Hero, Taylor Swift. Butterfly, Jon Batiste. Dance the Night, Dua Lipa. Flowers, Miley Cyrus. Kill Bill, SZA. Vampire, Olivia Rodrigo. What Was I Made For, Billie Eilish. Kaç tane şarkı saydım?
Açıkçası bunu da SZA'nın alacağını düşünüyorum. SZA aday olduğu her şeyi almalı diye düşünüyorum. Sue me. Best New Artist. Okay, bu ödülü sadece hayatında bir kere alabiliyorsun. Bir daha alamıyorsun. Çünkü technically you're not the best new artist again. You can't be. Gracie Abrams, who? Fred Again, who? Ice Spice, zaten. Jelly Roll, who? Coco Jones, Noah Kahan, Victoria Monet. Bu arada kedi varken evde gerçekten video falan çekilmiyormuş. Benim belki de aylardır video çekmememin sebebi kedinin beni çok distract etmesi her şeyden yani. Bu yüzden çekemiyorum bence. Neyse, Best New Artist Ice Spice'e gidecek arkadaşlar. Muhtemelen yani most likely %90. Yoksa Victoria Monet'e gidebilirdi belki ama Ice Spice bayağı yani bu işi gerçekten marketingini, müziğini, her şeyini, trendini takip etmeyi, sosyal medyayı, her şeyi yani %100 verdi bence kendisini ve %100 böyle başarı gördüğünü düşünüyorum. Ve bunu Grammy tabii ki bunu gördü, gördü yani akademi bunu asla kaçırmayacaklar. Okey, devam ediyoruz. Producer of the Year, Jack Antonoff. Jaguar 2'nun producer, Victoria'nın albümünü yapan kişi. Hit Boy, Metro Boomin, Daniel. Evet, bu kategori çok da böyle bizlik değil aslında ama yani bilmiyorum. İyi olan kazansın diyebilirim. Birkaç tane böyle ilginç ilginç şeyler. Ha, Best Pop Solo Performance. Flowers by Miley Cyrus, Paint the Town Red by Doja Cat, What Was I Made For by Billie Eilish, Vampire Olivia Rodrigo, Anti-Hero Taylor Swift. <laughs> Ben bunun Paint the Town Red'e gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Doja Cat zaten bir adaylık vermemişsiniz diğer şeylerde. Bunu Doja'ya vereceğinizi düşünüyorum. You know, Akademinin oyunları. Devam ediyoruz. Best Pop Duo Group Performance. Thousand Miles, Miley Cyrus featuring Brandy. Candy Necklace, Lana Del Rey featuring Jon Batiste. Bu şarkıyı ben yani albümde çok daha güzel şarkılar vardı. Never Felt So Alone, Labrinth featuring Billie Eilish. Ben bu şarkıyı ne zaman dinlemedim hiç. Şu an ilk defa görüyorum. İki artist de sevdiğim, dinlediğim insanlar oysa ki. Karma, Taylor Swift featuring Ice Spice. Söylemeliyim ki bu benim guilty pleasure'ım. Bu şarkıyı çok seviyorum. Karma is my girlfriend, karma is a god, karma's a relaxing thought. Ve Ice Spice'ın o grahları yine tatlı tatlı orada yaptığı tatlı şımarıklıklarla şarkı tamamen bir bütünleşiyor benim için. Çok iyi bir collaboration demek zorundayım. Üzgünüm, pop müzik seviyorum. Ghost and the Machine, SZA featuring Phoebe Bridgers. Bu şarkı da güzel bir şarkıydı albümde ama albümdeki favorilerimden değil kesinlikle. Albümde çok daha iyi collaboration'lar olduğunu düşünüyorum. Devam ediyoruz. Best Pop Vocal Album, bu şey gibi hani gayler Album of the Year sizin sevdiğiniz artiste gitmeyecek ama bakın bu Best Pop Vocal Album de sizi de mutlu edebiliriz. Hani ödülü. Bakalım kimlermiş bunlar. Chemistry by Kelly Clarkson. Maalesef bu albümü dinlemedim. Çünkü çok beni çekmedi. Endless Summer Vacation, Miley Cyrus. No baby, no. Guts by Olivia Rodrigo. Olabilir, olabilir. Ed Sheeran, Subtract. Midnight by Taylor Swift. Olabilir mi? Olabilir yani. Biraz böyle Album of the Year'ı kime verecekler ona bakıyor açıkçası. Onu SZA'ya vereceklerini düşündüğüm için ya da vermeliler diye düşündüğüm için bunu Taylor Swift'e verirler gibi geliyor yani. Hani Taylor'a da ayıp olmasın kafaları. Bir kere de ona yapsınlar yani böyle bir şeyi, like, right? Büyük kategorileri hep Taylor kazandı yani yıllar. Neyse. Best Pop Dance Recording. Baby Don't Hurt Me. Baby Don't Hurt Me. O şarkı herhalde. Well, it's not special at all. Miracle by Calvin Harris featuring Ellie Goulding. Hatırlıyor muyum? Hatırlamıyorum açıkçası. Param, Param by Kylie Minogue. Wow. Kylie'nin Grammy adaylığı var. Bu arada bilmiyorum kendisinin Grammy tarihi nasıl. Ama şaşırdım. Ama hak ediyor mu? Hak ediyor. Best Pop Dance Recording için çok doğru bir şarkıdır. One in a Million by Bebe Rexha. Rush by Troye Sivan. Bu da çok yani güçlü bir aday gibi geldi bu arada. Sevindim Troye adına. Azealia onu bokun dibine soksa da yani çıkıp sokup çıkarsa da hatta. Troye Sivan için mutluyum. Ne yapsın Lubunya, o da yaşatmak istiyor bir şeyler. Görmüş, yıllarca izlemiş bu ikonları, divaları. O da yaşatmasın mı? Yaşatsın. Best Rap Song. Ben şimdi rap dinleyen bir Lubunya'yım. Ben öyle her Lubunya gibi sadece Lady Gaga dinleyen bir Lubunya değilim. O yüzden bunlara da bakıyorum. Fazla layer'larım olan biriyim.
I have to laugh. <laughs>
Cümlem düşüktü ama yani you know what I mean.
I have to laugh. <laughs>
Best Rap Song, Attention by Doja Cat. Honestly, this is a neat. Güzel. Barbie World. Üzgünüm, ben bu şarkıyı biraz sevmiyorum. O kadar sevmiyorum herkes dediği kadar. Just Wanna Rock, Lil Uzi. İkonik. Beyoncé'nin de aynı zamanda turunda bunu yapmış olması falan. Neyse. Rich Flex, Drake, 21 Savage. Maalesef çok sevdiğim bir şarkı bu da. Scientists and Engineers, bunu bilmiyorum. Bence bunu Yani ya Lil Uzi alır ya Doja Cat alır gibi geliyor. Best Rap Album 21 Savage ve Drake'in Her Loss albümü, Killer Mike Michael, Metro Boomin'in albümü, Nas, Travis Scott, Utopia. Bu ne ara aday oldu, daha çıkalı 2 ay olmadı mı? Ben bunu da Drake'e veririm ya. Yani aslında bu kadar. Ben ama yani yine en son dönecek olursak şeye, Record of the Year'ın Kill Bill'e gitmesi gerektiğini düşünüyorum, SZA. Yani bu geceyi aslında SZA'nın bayağı zirvede bitirmesi gerektiğini, bu geceyi adını yazdırması gereken kişinin SZA olduğunu düşünüyorum. Gerçekten hani yaptığı albümü böyle herkes oturup dinledi. Benim etrafımdaki insanlar R&B sevmeyen ya da işte ne bileyim. Yani her şekilde herkesin kulağına böyle güzel vibe'lar yaşattı diye düşünüyorum SZA. Ve işte kapağından tut albümün işte ne bileyim her şeyine güzeldi, yaşattı. Album of the Year'ın da kendisine gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Record of the Year'da aday olduğu şarkının da alması gerektiğini düşünüyorum. Song of the Year, why not, onu da alsın. <laughs> Düşününce yani buradaki en successful şarkı, yani bir yandan Taylor Swift çok fena geliyor arkadan her an, yani her şeyi o da alıp götürebilir çünkü onun da rakamları uçmuş durumda ama ve Amerika şu an Taylor Swift'i böyle Michael Jackson'mışçasına bir yüceltme modlarında, oysa Beyoncé Michael Jackson şu an. Tabii ki Michael Jackson Beyoncé'nin tırnağı olamaz bu arada da. Let's not even go there. Evet böyle. Benim tahminlerim bunlar ve benim tahminlerimden çok aslında taraflı görüşlerim bunlar diyebiliriz. <laughs> Teşekkürler izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bilmiyorum, belki bir albüm reaction videosu. Pink Friday 2 geliyor, Nicki Minaj'ın yeni albümü. Belki delirip ona bir reaction çekebilirim. Kim bilir. Bir dahakine ama şeyi deneyeceğim tabii ki, çekeceğim inşallah. Grammy sonuçları açıklandığında ödülleri kimler kazanmış, kimler kaybetmiş, bunların tepkisini çekmek için de bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bye.